Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye, Rusya ve Amerika ilişkileri. Rusya'dan Türk-Amerikan ilişkileri nasıl görülüyor, Ruslar nasıl değerlendiriliyor? Cidden e, çok önemsediğim bir yorumdu. Bu e, Rusya'nın yarı, yani aslında fiili olarak resmi organı ama yarı resmi organı İzvestya'dan bir yorumdu. E, birkaç tane Rus akademisyen, Türk uzmanların da e, bu konuda görüşlerini okudum. Başka gazetelerden, başka e, me-, sosyal mecralardan, sosyal medya mecralarından. Konunun detayına girmeden önce sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, ayrıca aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ediyorum arkadaşlar. E, neden beğen butonu? YouTube algoritmasına göre bir video ne kadar çok beğenilirse o kadar daha çok tavsiye edilenler listesinde görülüyormuş. O yüzden sizden ricam, e, bu beğeni olayı çok önemli. Gerçekten YouTube bizim milli hesapları, milli kanalları çok ciddi anlamda baskılıyor. Biliyorsunuz benim sürekli cezam var. E, bir ceza daha yedik. E, ben iki bin yirmi altının ortası diyordum ya. Şimdi iki bin yirmi altının dokuzuncu ayı. O, neydi işte beş Eylül'e kadar bir ceza daha yedik. Umurumda değil yani, ben bir para kazantısı falan o beklenti içerisinde değilim ama bu bilgilerin daha çok insana ulaşmasını istiyorum. Şimdi e, Rusya'nın dediğim gibi önde gelen e, yarı resmi organı İzvestia e, diyor ki Türkiye ile Rusya arasındaki enerji işbirliğindeki güncel sorunları masaya yatırdığımızda Ankara bu konuda Amerika'ya katıksız ve net bir şekilde direniyor. Ve şöyle diyor, Ankara'ya Rus petrolü ve gazı konusunda artan çağrılar tartışma yaratsa da Avrupa, Ankara kendi çıkarları doğrultusunda hareket ediyor. Gazetenin o geniş özeti şöyle: Amerika yönetiminin Türkiye'ye yönelik enerji baskısı son hatlarda belirgin biçimde arttı. Doğru, açık açık bunu Trump da söyledi ama Türkiye hiç duymazlıktan geldi. Washington, NATO müttefiklerinden Rusya ile enerji işbirliğinin azaltmalarını veya tamamen sonlandırmalarını isterken Ankara bu mesafeye çağrıldı, şey, bu çağrıya mesafeli duruyor diyor. Türkiye'nin petrol ithalatının yaklaşık yüzde kırk yedisi ve e, gaz tüketiminin de yüzde elli civarında, kırk ile elli arasındaki miktarı Rusya'dan geliyor arkadaşlar. Türkiye bunu Amerika'nın çağrısına kulak asmaması çok doğru, çok haklı. Yani benim enerji ihtiyacımın yüzde ellisini ben buradan karşılıyorum. Sen ne yapıyorsun? Yani buradan e, dünya piyasası diyelim dokuz liraysa burada ben sekiz lira alıyorum. Sen beni sübvanse et, istediğin yerden alayım der.
Ama Amerika'nın bunu yapabilecek gücü yok. Zaten otuz beş kırk milyar, kırk trilyon dolar borcu var. Şimdi bu nedenle enerji akışında kesinti ekonominin genel dengesini zorlayacak ve Türkiye de bu riski kabul etmeyecek. Şimdi Ruslar diyor ki İzveç'e e, ve ben de ulaştım bazı diplomatik kaynaklar şu ortak görüşte buluşuyorlar. Rus petrolünün Türkiye'nin toplam tedariğindeki payına bir miktar düşüş yaşandı diyor. Ancak gerçek anlamda bir azaltma eğiliminden söz edilemeyeceğini söylüyor. O enerji uzmanlarla konuştuğum bir e, Gürcü asıllı Rus enerji uzmanı var. Bu dedi dönemsel olarak oluyor, hatların bakımı, onarımı veya Türkiye'nin stok fazlası olunca dönemsel olarak böyle vana kısılır diyor. Washington'un baskısı Rus enerji sektörünün yönelik yaptırımların genişletilmesi ve Moskova ile çalışan ülkelere uygulanan tarifelerin sertleşmesi üzerinden ilerliyor. Ama diyorlar ki Ruslar bu Türkleri hiç iplemiyor. Türkler bunu bu konuda hiç şey e, sağırı oynuyorlar. Amerika biliyorsunuz on bir Kasım'da e, yapılan temaslarda Türkiye'de dahil olmak üzere tüm NATO üyelerine Rus enerji ürünlerinden tamamen vazgeçmelerini çağrısını bulmuştu. Buna karşılık Ankara enerji politikasını siyasi değil ekonomik çıkarlar doğrultusunda şekillendirdi ve bu yüzden Ankara Washington'a kulağını tıkadı diyorlar. Rusya'nın Akkuyu Nükleer e, Güç Santrali projesi, mevcut petrol sevkiyatını ve uzun vadeli gaz anlaşmaları ile iki ülke arasında zaten derinleşmiş bir enerji bağı var. Bu bağ öyle gelip koparmak ve bu bağı bozmak imkansıza yakın bir durum diyor Ruslar. Sağdaki tabloya baktığımızda diyorlar ki Türkiye'nin bir yana Irak, Kazakistan gibi tedarikçilerden daha fazla petrol aldığı görülüyor. Doğru. Buna rağmen sektör temsilcileri bu eğilimin yeni yaptırımlar nedeniyle yapılan kısa vadeli çeşitlendirme arayışıdır diyor. Rusya'dan yapılan alımların ise stratejik önemi bulunuyor Türkiye için diyorlar. Neden? Çünkü Türkiye'nin Ocak-Ekim döneminde günde ortalama altı yüz altmış dokuz bin varil petrol ithal etti. Bunun yaklaşık yarısını Rusya kaynaklı diyorlar. Gaz ise daha e, farklı. E, ya aynı oranda neredeyse e, Blue Stream ve e, Türk Stream hatları üzerinden gelen akış ülkenin toplam tüketiminde belirleyici konumda bulunuyor. Ayrıca Türkiye iç tüketimde özellikle doğal gazda çok ciddi anlamda sübvansiyon yapıyor. E, konut kullanımında neredeyse yüzde kırka varan bir sübvansiyon yapıyor arkadaşlar. Yani hem ucuz Rusya'dan alıyor devlet, BOTAŞ, bir de biz diyelim ki on litre doğal gaz yaktık, on metreküp. Bunun neredeyse dört metreküpünü devlet BOTAŞ karşılıyor, sübvanse ediyor. Ruslar buna da dikkat çekiyorlar. Ee, diyorlar ki Amerika baskısını artırmaya devam etse de Ankara Rus enerji akışında kayda değer biçimde bir geri adım atmayacak, azalma olmayacak. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik koşullar, enerji maliyetini mümkün olduğu kadar düşük e, tutmayı zorunlu kılıyor. Bunu söylüyorlar. Rus gazı için istenen indirimler, olası yeni tahıl anlaşmaları ve karşılıklı ekonomik kazanımlar Ankara ile Moskova ilişkilerini sürdürme niyetinde güçlendiriyor. Doğru. Erdoğan geçtiğimiz haftalarda söylediği ikinci yeni bir e, tahıl koridoru oluşturmak için taraflarla görüşeceğim. E, şey, Amerika'dan gelirken dedi Putin'le görüşeceğim. Görüştüler. Şimdi Ukrayna tarafındaki o faşistler bu konuda biraz ayak sürtüyorlar. Sanırım Türkiye deniz kuvvetleri olarak Karadeniz'de Ukrayna'ya karşı boy gösterecek arkadaşlar. Bunu bir Ukrayna'ya karşı savaş kışkırtıcılığı falan veya işte Türkiye sinirlerine hakim olamadı değil. Ukrayna'da bizim donanma ve hava kuvvetlerimiz, özellikle insansız hava araçlarımız boy gösterecek. Ukrayna devletinin içerisindeki o faşistler, İngilizlere çalışan adamlara bir uyarı şeklinde olacak ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük bu konuda özelliği, Ukrayna'da kim İngilizlerle çalışıyor bunu bizim Türk Dışişleri Bakanlığı çok iyi biliyor. Türk devleti çok iyi biliyor. İlgili servisler çok iyi biliyorlar. Bunların yapacağı bir, atacağı bir adımla Türkiye'nin listeyi Zelenski'nin önüne koyacağına eminim. Zelenski ya o listeyi tasfiye edecek ya Türkiye'yi kaybedecek. Ama Zelenski, çok net söyleyeyim, her şeyini kaybetmeye hazır ama Türkiye'yi kaybetmeye hiçbir zaman cesaret edemeyecek. Çünkü Türkiye'yi hayat sigortası olarak görüyor. Kapı arkası diplomasi, birçok şeyler şahidiz, birçok şeyi biliyoruz. Bunlar da günü gelince konuşuruz. Tekrar söylüyorum, Zelenski her şeyini kaybetmeye razı ama Türkiye ile ilişkilerini bozmaya asla razı gelmeyecektir. Durum bu. Ruslar bu konuda Türkiye'yi övüyorlar. Evet diyor, zorunlu koşullar ama Türkler de artık Amerika'nın her dediğini Erdoğan döneminde yapmıyorlar. Özellikle iki bin ondan sonra, evet iki bin ondan sonra Erdoğan Amerika'nın birçok taleplerini reddetti. Ukrayna'daki yürüttüğümüz operasyonda da Erdoğan NATO üyesi olmasına rağmen arada kaldı. Ne NATO'ya ne Rusya'ya. Rusya ile komşuluk ilişkilerini sürdü. Bakın bu komşuluk ilişkileri çok önemli. Ticari faaliyetlerini durdurmadı ancak komşuluk ve komşuluk ilişkilerini de kesintiye uğratmadı diyor Ruslar. Ve bizi takdirle e, yorumluyor arkadaşlar.
Bu İzvestiya bakın önemli bir gazete, devlet gazetesi ama bu yorumcuların tamamı neredeyse bağımsız yorumcular. Güzel bir e, rapor hazırlamışlar. İzveç'e giderseniz Türk e, Rusya enerji ilişkileri başlığı Türkçe yazın. Google sizin önünüze çıkarır, detaylı okuyabilirsiniz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.